Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni dünya rekoru göstereceğim. Herkes Brawl Stars'ta savaş topunu biliyor arkadaşlar. Ve de ben az önce, hatta bakın, pardon yanlışa girdim. Bir saniye şu ayarlardan şey yapacağım. Şunları açayım. Ee, az önce savaş gününde, hatta göstereyim hemen. Aa bir dakika. elli dokuz saniye öncesini gösteriyor şu an. Bir saniye. Maç gelmedi şu an nedense ya. He, evet arkadaşlar bu maç. Hemen şu dereceli savaş. Arkadaşlar. Yani dereceye girdim. Ya dereceli savaştım, o normal. Arkadaşlar burada yeni bir dünya rekorunu imza attım arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar dünyanın, yani galiba dünyanın en hızlı maçı bitirme dünya rekorunu kırdım. Hemen bir izleyelim. Girdim. Sesi şöyle tam açalım. Tamamdır. Evet böyle oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha var. Ben bu ben bu videodan sonra bir de araştıracağım. Dünya rekoru kırmış olabilir miyiz? Arkadaşlar siz de araştırın, yorumlara yazın. Dünya rekoru mu değil mi? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Alttan like atmayı unutmayın. Bu videoya arkadaşlar altı like gelirse yine Mel- yine Melis'le bir değişik challenge yapacağız. Görüşürüz o zaman. Bay bay.